Amfibi baskın ve gerilla savaşları. Bu harekatlar tüm dünya silahlı kuvvetlerinin uygulamada büyük güçlüklerle karşılaştığı harekatlardır. Özel birlikleri ve özel teçhizatları, donanımları gerektirir. Tekrar ediyorum, yaşadığımız zor, karışık, zengin ve güç coğrafyada Türkiye deniz aşırı harekat, baskın ve gerilla savaşlarına karşı çok iyi hazırlanmak zorundadır. 1961 Amerika Birleşik Devletleri Küba lideri Fidel Castro'yu devirmek için Pig Bay, Domuzlar Körfezi harekatında eğitmiş olduğu Kübalılarla bir çıkarmaya teşebbüs etmiş fakat başarılı olamamıştı. Devam ediyor muyuz?
Ediyoruz komutanım.
Çıkarma Birlikleri Komutanlığı ile Amfibi Deniz Piyade Alayı'nın kuruluşu ve Kıbrıs Barış Harekatı'na geçiyorum. Levent Deniz Piyade sınıfının kuruluşu ilk Türk amirali Çaka Bey ile birlikte 1090 yılında başlar. Ünlü İngiliz deniz piyadeleri Royal Marine'ler 1664'te, Amerikan deniz piyadeleri Marinler 1777'de kurulmuştur. İlk Levent sınıfı Roma İmparatorluğu Deniz Kuvvetleri'nde gözükür. 1963 Kanlı Noel, Kıbrıs'ta yaşanan olaylar, Başkan Johnson'un 5 Haziran 1964 tarihi mektubu ve 1967 olayları.
1963 yılında kış aylarında İskenderun limanını dolduran savaş gemilerimiz, deniz nakliyata ait şilepler, araba vapurları ve elde bulunan çıkarma gemi ve araçlarında çok güç günler yaşamıştık. Henüz bir deniz aşırı harekata için yeterli ve hazır değildik. 62-63 ders yılında Amerikan Deniz Piyadeleri ile Quantico, Virginia'da Junior okulda okumuştum. Mektep bitince İskenderun'a tayinim çıktı. O yıllarda nakliye uçaklarımız 6, helikopterlerimiz 6, paraşütlerimiz bile 450 civarındaydı.
Bu kaç yılıydı komutanım? 67 mi?
Evet. Yani başımızdaki Kıbrıs'taki olaylar, yanı başımızdaki Kıbrıs'taki olaylar, sivil, asker, tüm ilgilileri, halkı derinden ilgilendiriyor, üzüyor ama bir deniz aşırı harekata henüz hazır değildik. Ne oldu? 1960 yılında Harp Filosu'nda bir süre emir subaylığını da yaptığım Tümamiral Necdet Uran, 1961-68 yılları arasında Deniz Kuvvetleri Komutanı oldu. Ve kendisi çağdaş bir deniz piyade birliği ve çağdaş bir çıkarma filosu kurmak için çok büyük mücadeleler yaptı. Kara kuvvetlerinde denizin piyadesi mi olur diye bir görüş vardı.
Deniz piyadeler o zaman Harp Okulu'nda okuyordu. Kara Harp Okulu'nda değil mi komutanım?
Evet, büyük mücadeleler yaptı. Amerikan Yardım Heyeti Ankara'daki bir çıkarma için gerekli LCU ve LCT araçlarını isteklerimize karşı vermiyordu. İdealist bir subay olan makina Kurmay Albay Deniz Vedi Bilget Taşkızak'ta tank motorlarıyla LCT'ler yaptı. Bunlar inşaa başlayınca Amerika durdurun biz verelim dedi. Bizimkiler inşaı bitirdiler.
Vazgeçti.
Denize indirilirken Taşkızak'ta ustalar kurban keselim dediler. Tahsisat bitmiş tersane komutanlığında. Vedi Bilget sonra amiraldi, rahmetli. İdealist, vatanperver bir askerdi. Cebinden kurbanlar alarak kestiler ve LCT'ler denize indi. Foça bölgesinin çıkarma birliklerine verilişi de rahmetli Orgeneral Cemal Tural tarafından Kayacan'ın Deniz Kuvvetleri Kurmay Başkanı iken isteği üzerine 1967 yılında Deveboynu civarı verildi. 30 Ağustos 1968 TCG Alparslan Muhribi'ndeki ikinci komutanlık görevim sona eriyordu. Donanma komutanımız Koramiral Kemal Kayacan beni çağırdı. İçinde bulunduğumuz şartlar gerektiğinde deniz aşırı harekat yapacak birlikler gerektiriyor. Sana bu konuda görev vermeyi düşünüyorum. Ne istersin, ne dersin dedi. Komple bir sporcuydum. Törenlerde, spor haftalarında daima en öndeydim. Böyle özel bir birliği kurmak benim için hep bir idealdi. Şeref duyarım dedim. Ve detaylarıyla olaylar bir ada, bir dava ve bir savaşla Alfa Yayınları hep yaşayan anılar. Deniz Kuvvetleri basımında bu konular detaylarıyla vardır. Gölcük'te Porsun Okulu'nda yere serilmiş yataklarda yan yana yatan vatan evlatlarıyla işe başladık. Ertesi gün kayrolları oldu. Daha sonra da lezzetli karavanalara çıktı. İşe giriştik. Amerikalılar Gölcük'teki üslerini boşalttılar. Oraya geçtik ve kuruluşa orada devam ettik. Bizim idealimiz şuydu. Deniz Piyade Üsteğmen Yıldır Yoro, seçkin bir subay ve ressamdı. Şeref köşesine bir çıkarma harekatı resmi çizdi. Altına da şu cümleleri yazdık. Dünyada hiçbir meslekte Eğitimsiz askerle muharebe meydanında olmanın güçlüğü yoktur. Bir hafta nasıl savaşacağız elimizdeki bir olanaklarla? Bir hafta da nasıl daha iyi yaşayacağız? Spor tesislerimiz, eğitim tesislerimiz, yatakhanemiz, yemekhanemiz vesaire. Bunlara göre kendimizi hazırlardık. Her eğitim devresinde, atışta, eğitimde, kondisyonda birinci olanları alnından öperek mükafatlandırırdık. Çok büyük ilgi, sempati duyduk sivillerden, askerlerden. Amerikalılar iki barakayı üstlerinde hep Amerikan misafirhanesi olarak muhafaza ettiler. Orada bordo bereli bir yüzbaşı 10 gün kaldı. Bir eğitim dönüşünde kendisini çaya davet ettim. Birliklerimiz tüm marşları bilirler, marşlarla gider dönerlerdi. Sabah İstiklal Marşı, yatarken İstiklal Marşı. Her gün eğitim alanlarına mutlaka ve mutlaka çıkar, denetlerdim. Bütün birlikler bizi selamlayarak geçtiler. Yanımdaki bordo bereli yüzbaşı, efendim dedi, bir şey söyleyeceğim. Ben en seçkin Amerikan birliklerinde görev yapıyorum. Sizleri izliyorum, görüyorum. Bu şevk ve bu ruh bizde yok dedi. Beni tebrik etti, kucakladı. Bakın bunu unutamam.
Bunu bir Amerikan özel kuvvetlerinden bir yüzbaşı yaptı.
Evet, gerçekte buydu.
Evet komutanım.
Genç deniz piyade subayları 65'ten itibaren liseden sonra Harbiye'de okumuşlar, Kara Harp Okulu'nda. Muhabere ve sağlıkta da subay, astsubay Bahriye'den bir de dış ilgili kurslar görmüş Bahriye subay ve astsubayları birliğimizde toparlanmıştı. Bakın o günler. Şimdi unutulmayan bazı hadiseler, olaylar yaşadık. Yıl 1971. Deniz Kuvvetleri Komutanımız Oramiral Celal Eyiceoğlu heyetiyle aniden birliğimize geldiler.
Ramazan günü kantine girdiler. Biz kantini çok ideal şekilde kullandık. Belirttiğim gibi karavanının örnek çıkması için, birinci olan askerlerin ödüllendirilmesi için, yol parası olmadığı için evine gidenlere yol parası vermek için, mayo alamayan erlere mayo alarak fiziki kondisyonlar, gerilla egzersizleri yapıyorum. Benim birliğimde bir tek yüzme bilmeyen fert yoktu. Denizde haşır neşirsiniz, deniz askerisiniz.
Doğru. Doğru diyorsun.
Denizde iç içe yaşayacaksınız. <clears throat> Amerikalıların kilisesini biz cami yapmıştık. Ramazan ayı, karargah komutanı kumandanım, oruç tutmak isteyen, teravih kılmak isteyenler var. Hay hay Mustafa evladım. Çünkü tekrar ediyorum, üç temel öge askerliği yaratır yapar. Moral, inanç, fiziki kondisyonlar, fiziki kondisyon ve gerekli eğitimler. Çok dikkatli olalım. Bunlar mühim konulardır. Hassas, pek hassas bir koordine kurduk. Bu ne dedi? Cami kumandan dedim. Ramazan. Burayı kapat dedi. Her şey, spor tesislerimiz halka açıktı. Halkın her türlü yardımına koşardık. Garnizon dışında yaşayan aileler vardı. Beyleri denize falan çıktıkları zaman bazı hırsızlıklar, olaylar olurdu. Devriyeler çıkardık vesaire. Biz halkın ordusuyuz.
Evet, evet.
Fevkalade bizden hoşnut, memnundular, gurur duyarlardı. Seremonilerde büyük coşkun tezahürat yapardı, halkla iç içe yaşardık. <clears throat> Komutan Lumbar ağzında nizamiye der karacılar. Ayrılırken bu genç deniz piyade subaylarının istikbali ne olacak dedi. 71 Gölcük Ana Üs Muhafız Merasim Komutanı Teknisyen Yüzbaşı Hayrettin Tanrıverdi. Bakın. Mühimmat depoları, tersaneleri, her şeyi koruyacak. Hayrettin Tanrıverdi'yi çok mümtaz bir arkadaş ama teknisyen olarak verin hastaneyi ihya etsin. Deniz piyadeleri dediğimiz zaman görevleri bütün çağdaş ordularda deniz aşırı harekatlar, baskınlar, tesislerin, gemilerin, şahısların, büyükelçiliklerin korunması, törenler ve gerektiğinde de gerilla savaşlarıdır. Dikkat buyurun.
Evet.
Bir askerin tecrübesi olmadan bilgi hiçbir şey ifade etmez. Tecrübe ve bilgiyle, eğitimle Savaş alanlarında salim, gerekli kararlara ulaşırsınız. Ne der Amiral Nelson? Kaidelerle savaş kazanılmaz. Ne der rahmetli Mustafa Kemal Atatürk Gazi? Sorumluluk, ölüm, sorumluluk duygusu ölüm duygusundan daha ağırdır. Mihenk taşı savaş alanıdır. Ne der Kazım Karabekir Paşa? Bol eğitim olmadan savaş alanında soğukkanlı karar veremezsiniz. Ne der Çinliler? 100 kere okumak görmektense bir kere yap der. Ne der Japonlar? Savaş alanı yanlışlıklarla doludur. En az yanlışı yapan kazanır. Bunların hepsini gördük.
Çok güzel.
Türk askerinin imanını, kanaatini, itaatını ve korkusuzluğunu ben hep gördüm. Rütbeli rütbesiz. En büyük güçlüğü nerede yaşadık biliyor musunuz? Birliğimizin ağırlıklarını bırakacak, ağırlıklarının başında kimse kalmak istemedi. Marşlarla yer gök inlettiler. Şimdi bu gözler hep sevgiyle çakmak çakmaktı. Bunlar çok mühim. Biz Türkleri sevmeyenler bu taraflarımızı bilirler. Onun için Bursa'da Atatürk heykeli, Atatürk çağdaş medeniyetlerine milli değerlerimiz içinde der. Milli değerlerimizi kaybetmeyelim. Ayrıldı Celal Eyiceoğlu komutanımız ve benim 17.09.71 tarihinde İstanbul Boğazı Rumeli Feneri 3. Top Tabur Komutanlığı'na tayinim çıktı. Elektriği bile olmayan bir birlikti. Ama cennet gibiydi. Rio de Janeiro daha güzel. Orman idaresiyle güzel koordine kurduk. Kısa zamanda birlikleri daha hale koyduk. Mekteplere yardımcı olduk. Başarılar kazandık orada da. Yıl 73. Kemal Kayacan Oramiral Kuvvet Komutanı olunca Orgeneral Faruk Gürler'e gitti ve lağvedilen Memduh Tağmaç ve Celal Eyiceoğlu lağvettiler deniz piyadeleri.
Siz kuruldu, lav ettiler.
Evet.
Sonra
Sonra Oramiral Kemal Kayacan Kuvvet Komutanı olunca Genelkurmay Başkanı da Faruk Gürler'di. Ona gitti, durumu izah etti ve tekrar Kurulması için onay alındı. Benim de 9.08.72 tarihinde ikinci amfibi taburu kurmak için Gölcük'e yine tayinim çıktı. Kısa zamanda şevkle, içtenlikle, gönülden yapılan hizmetler kutsaldır bakın. Sevgi, saygıyla, birlik, beraberlikle her alanda zirveye varabilirsiniz. Bunu hep yaşadım. Türk insanının vasıflarını gördüm, gurur duydum. 1974 Ocak ayında İskenderun'a intikalimiz istendi. İskenderun'a intikal ettik. Orada yerleştik. <clears throat>
Yani tabur olarak mı gittiniz, alay olarak mı o zaman?
İkinci taburu da kurunca alay oldu. İki taburlu olay. Ben hem alay komutanın görevini aldım hem tabur komutanı.
Hem
Tabii 74 harekatı olunca ama Güven, Tahsin Güven, Deniz Piyade Kıdemli Yüzbaşı tabur komutanlığına geldi.
geldi, siz alay komutanı.
Alayımızın Mersin'e intikali için İskenderun'da devamlı şekilde Gülcihan,
Komutanım özür dilerim. Oraya geçici gitmediniz ama değil mi? Alayınızı orada teşkil ettiniz.
yok yok, ikinci taburu da kurduk Gölcük'te. O ikinci taburla hem tabur komutanı hem alay komutanı olarak şeye intikal ettik.
Alay komutanı. Alayın merkezi İskenderun'a gitti.
Birinci Amfibi Deniz Piyade Taburu da benim ilk kurduğum tabur da Mersin'de.
Oradaydı. Oradaydı.
Ertuğrul ve Mersin'de. Çıkarma Birlikleri Komutanı Emin Göksan beni arayarak birliğinizin Mersin'e harekatı için hazır olunuz dedi. 17 Temmuz 1974 Çarşamba gecesi İskenderun plajlarından çıkarma araçlarına taburumuzu yükledik ve Mersin'e harekat ettik. Mersin'e varışımızda liman, şehir ve çıkarma birlikleri komutanlığındaki şehirdeki olağanüstü durum hepimizin dikkatini çekti. Nikos Samson darbesi. <clears throat> Evet.
Darbesinden sonra evet.
Şimdi Çıkarma Birlikleri Komutanlığı briefing salonuna geçelim.
18 Temmuz Perşembe gecesi Mersin'deki Çıkarma Birlikleri Komutanlığı briefing salonunda toplanıyoruz. Çıkarma Birlikleri Komodoru seçkin bir asker olan Deniz Güverte Kurmay Albay Ahmet Özon, ben onun ikinci komutanıydım Alparslan'da, yeni bir plaj seçimi için çalışıyoruz.
Rahmetli.
Çıkarmaya uygun plajlar daima deniz ve karada kirletilir. Mayınlarla, manialarla. Biz bir çıkarmanın hiçbir zaman düşünülmediği Pladini, Levent plajını seçtik. Bu seçişi bize nasip eden 2. Ordu Komutanı Suat Aktulga'dır. Rahmetli Suat Aktulga son derece coşku dolu, vatanperver bir askerdi.
Komutanım çok özür diliyorum. Suat Aktulga dedin de çok onunla ilgili çok kısa bir şey söyleyeceğim. Bir eski kitap satan yerlere ne diyoruz biz? Evet, sahaflarda gezerken bir askeri albüm gördüm.
Sahaflar.
Çok dikkatimi çekti. Çocukluğundan tüm generalliğine kadar olan 78 tane fotoğraf. Ya tanıyamadım tabii kim olduğunu falan bilemedim. Bunu sağa sola o albümü aldım ben, satın aldım. Sağa sola resimler gönderdim. Dedim bunu tanıyor musunuz? Suat Aktulga'nın albümü. Çok üzülmüştüm. Ben bu albümü aldım. Kıbrıs'ta, Kolordu'da müzeye bağışladım. Onun çocukluğundan tüm generalliğine kadar olan albümünü. Şimdi devam edebilirsiniz.
İkinci Ordu Komutanı Aktulga son derece vatanperver, ileri görüşlüydü. Genelkurmay'a dedi ki biz niçin Boğazköy Magosa akademik plajlarına çıkıyoruz? Akademik plajlar çıkışlara en uygun plajlardır. Konsepte bir savunan kıyıda varsa taarruz eden üç olmalıdır der. Geniş birlikler çıkacak. Ona göre geniş ama hep kirletilir. Zordur. Akademik Boğazköy Magosa plajları nihai hedef Lefkoşa'ya Türk alayı ile birleşilecek TMT ile 70 kilometre. Girne'nin doğu veya batısından vuralım. Geçit 18 kilometre.
Çok.
Şimdi Genelkurmay'ın makul bir görüşü. Hay hay, yeni bir plaj seçilsin.
Bir milli tatbikattan önce İskenderun'da 50. 39. Tümen biz ordu evindeyiz. Aktulga şöyle bir konuşma yaptı. İleride Kıbrıs'a bir çıkarma gerekirse bu çıkarmayı yapacak sizlersiniz. 3,5 Palikarya'nın Yunanlı'nın karşısında başarılı olamazsanız vallahi billahi İstiklal Harbi şehitleri çıkar, omuzlarınıza, yakanıza yapışır. Bunu hiç unutmam. Aynen büyük bir coşkuyla, bir teğmen heyecanıyla. Bu Pladini'yi seçtik. Süleyman Amfibi Tugay son anda kuruldu. Kemal Kayacan çok ısrar etti. Bütün dünyada, bütün medeni ordularda deniz aşırı harekatları deniz piyadeleri yapar. Neşet Duran'ın da tezi oydu. Normal olan da odur. Kara piyadesiyle bunu yapmaya kalkmayalım. Büyük güç son anda büyük ısrarı üzerine 50. Alay Muharebe grubuyla Amfibi Alayı birleştirdiler. Amfibi Tugay, Çakmak Özel Birliği adını koydular.
Görev kuvveti, evet.
Süleyman Tuncer Tuğgeneral verdiler. Demirel'in anılarına göre Eyüboğlu verilecekmiş yanlışlıkla. Son anda. Şimdi kilit arazi vardır, kilit birlikler vardır. Kilit arazi, boğaz, beş parmaklar. Kilit birlik, Amfibi Tugay ilk çıkacak.